Merhaba, ilgi nedir? İlgi, bir kimse herhangi bir zorlanma olmadığı ya da kendisine bir ödül sözü verilmediği halde bazı faaliyetleri kendiliğinden yapıyor ve bundan doyum sağlıyorsa o tür faaliyetlere karşı ilgisi olduğu söylenebilir. Bir kimsenin giriştiği bir iş ya da bir çalışma alanında başarılı olması kişiye doyum sağlar. Böylece kişi aynı alanda tekrar çalışma isteği duyar. Buna karşılık kişinin girişimleri başarısızlıkla sonuçlanırsa istekleri kırılır ve o işi tekrar yapma isteği duymaz olur. Müzik ilgisine gelince, müzik ilgisi bir müzik aleti çalma, müzik dinleme ve beste yapma gibi davranışlarda kendini gösteren bir ilgidir. Müziğe yüksek derecede ilgi duyan kimseler için konservatuvarların müzik bölümleri en uygun eğitim alanıdır denilebilir. Meslek seçme süreciyle ilgili ayrıntılı ve bilimsel bilgilere videonun açıklama kısmındaki web linkinden ulaşabilirsiniz.